Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi yirmi altı Kasım haftasını yorumlayacağım şimdi sizlere arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve videolarımın altına yorum yazarsanız beni daha çok insana ulaştırır ve hep birlikte birçok insana faydalı olmaya çalışırız arkadaşlar. Ee, hemen haftaya başlamak istiyorum. Ee, Güneş ve Mars'ın kavuşumu artık bitmek üzere. Aralarındaki mesafeyi yavaş yavaş uzaklaştırmak üzereler. Ancak bu kavuşum yaşanırken e, Plüto'ya olumlu bir açıyla yaklaşıyorlar. Bu da artık e, savaşların bittiğini, şiddetin bittiğini, öfkelerin aslında azaldığını, ancak bunun yerine de gücün ortaya çıkmaya çalıştığını söyleyebileceğimiz bir haftadayız. Çünkü e, Mars ve Güneş'in Uranüs'ten artık uzaklaşmaları bu enerjinin bittiği anlamına geliyor. E, aynı zamanda da Mars ve e, Güneş Plüto'ya doğru yaklaşıyorlar olumlu açıyla. Bu da bizim gücümüzün, cesaretimizin artmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Tabii bu Plüto'ya olumlu açıda yaklaşırken Satürn'e de yaptıkları bir zorlu açı var. Bu da bizim evet gücümüzü ortaya koymaya çalıştığımız ancak bu konuda da biraz zorlandığımız, belki karar vermekte zorlandığımız bir haftadayız da diyebiliriz. Merkür Şiron'a doğru gidiyor ve olumlu açıyla gidiyor arkadaşlar. Bu da bizim e, iletişim konularında, yazılı anlaşmalar, sözleşmeler konularında e, var olan yaralarımızı iyileştirdiğimizi de söylüyor ve hafta içinde e, Kuzey Ay düğümüne de olumlu bir açıyla gidecek. Yani bu hafta aslında anlaşmalar, hedefler içinde fena sayılmaz. Başta söylediğim gibi gücümüzü ve cesaretimizi de olumlu bir şekilde ortaya koyarsak. Ee, yine kazançlarla ilgili e, enerjinin yüksek olduğu, ilişkilerinin, ilişkilerin ve iletişimin güçlü olduğu da bir haftaya başlayacağız. Çünkü Merkürle e, Venüs arasında da fena sayılmayan bir açı var. Bu da bizim e, ilişkilerimizin ve maddi hayatımızla ilgili konularda bazı konuşmalar, anlaşmalar yapabileceğimizde bir haftaya girdiğimizi söylüyor. E, sert bir e, durumdayız, hala daha etkisi bitmedi. Çünkü Uranüs ve Mars'ın karşıt açıda olmuş olması bir tek anlamı var neredeyse. Savaş demek, öfke patlamaları demek. Bunun etkisinden biraz biraz kurtulmaya başlıyoruz. Dediğim gibi Merkür'le Şiron'un arasındaki açı aslında bizi iyileştirmeye çalışıyor. Hedeflerimizi gerçekleştirmeye çalışıyor. Ancak Plüto ile olumlu açısı bizi güçlendiriyor, cesaretimizi artırıyor. Belki derin isteklerimizle ilgili atağa geçmemiz konusunda bizi destekliyor. Hafta içinde Ayın Satürn'le yapacağı bir kavuşum var.
Ve ay düğümlerine olumlu bir açıda, bu da aslında bizi daha kararlı ve net olmamıza sevk ediyor. Ama Mars ve Güneş de tabii bu Satürn'ü zorladığı için de bu hafta yine de karar vermekte e, zorlanacağımız, harekete geçmekte zorlanacağımız, belki cesaretsiz olabileceğimiz e, bir haftada yaşayacağız. İşte bu hafta iyi mi kötü mü artık geri kalanını siz değerlendirin. Çünkü biraz zor. Evet, bir de burçlara göre bakalım neler yaşayacağız. Yükselen koçlar arkadaşlar bu haftayı Güneş ve Mars kavuşumunu sekizinci evlerinde yaşamışlardı. Şimdi Plüto ile olumlu açılarını kariyer evlerinden yaşıyorlar ve kariyer hayatları ile ilgili aslında cesaretli olmaya başladıkları bir döneme doğru gidiyorlar. Satürn, Satürn karesini ise on ikinci evlerinden yaşadıkları için ruhsal olarak baskı altında hissediyorlar kendini ve ortaklı gelirlerle ilgili, miras gündemleriyle ilgili karar vermekte zorlanıyor. Ancak Neptün'le de olumlu açıda olduğu için birazcık da bu gücü ve cesareti hayallerinin peşinde koşarak da gerçekleştirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yükselen boğalar için ise Mars Güneş kavuşumu yedinci evlerinde gerçekleşmişti. dokuzuncu evlerindeki Plüto ile artık olumlu bir açıyla e, gündem yaşadıkları için uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmakla ilgili, akademisyenlikle ilgili cesaret toplamaya çalışıyorlar. Güçlerini açığa çıkarmaya çalışıyorlar. Belki de yolculuklara çıkmak istiyorlar. Sosyal çevreden bu konuyla ilgili e, baskı yiyorlar belki de. Ancak hayalleri de bu konuyla ilgili olduğu için de biraz cesaretlerini, hayallerinin peşine koşacak gibi duruyorlar. Yükselen ikizler için ise Güneş-Mars kavuşumunu altıncı evinizde yaşadınız ve sekizinci evden Plüto'yla olumlu açıda olmuş olması aslında miras gündemlerini günlük hayatınıza belki de çekmeye başladınız ve atağa geçmeye başladınız, hareket etmeye başladınız bu hafta. Böyle bir haftaya tanık olabilirsiniz. E, kariyer baskısı altındasınız ve bu kariyer hayatınızla ilgili hareket etmekte e, zorlanıyorsunuz, atağa geçmekte zorlanıyorsunuz. Ancak e, en büyük hedeflerinizden biri de belki kariyer hayatınızla ilgili hayalleriniz var. Bunları gerçekleştirmek için uğraşacaksınız. Yükselen yengeçler için ise Güneş-Mars kavuşumu beşinci evlerinde gerçekleşmişti. E, Onlar çocuklarla ilgili, aşk hayatları ile ilgili, borsa gündemleriyle ilgili e, harekete geçmek istiyorlar. Bunu bu hafta Plüto destekleyecek ve bu konuyla ilgili e, eşlerinizden ve ortağınızdan cesaret alacaksınız. Sizi çok güzel destekleyecekler. Ancak bu konu bu konuyu büyütüp gelişmekle ilgili kendinizi e, sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Baskı altında hissediyorsunuz. Ancak hayallerinizde büyümekten yana bu büyümeyi de gerçekleştirmek için çalışacaksınız gibi duruyor. E, Yükselen aslanlar için ise Dördüncü evinizde Güneş Mars kavuşumunu yaşadınız ve günlük hayatınızda güçlenmeye başladınız bu hafta. Gücünüzü toplamaya çalışıyorsunuz. Ancak ortaklı gelirlerle ilgili bazı sıkıntılarınız olabilir, gerilimleriniz olabilir, banka kredileriyle ilgili, miras gündemleriyle ilgili bazı sıkıntılarınız olabilir arkadaşlar. Ancak hayalleriniz de bu yönde, ortaklı gelirler, miras gündemleri ve kariyer hayatı ile ilgili hayalleriniz olduğu için hayallerinizin peşinden koşmak için gayret edeceksiniz güç olsa da. Ee, yükselen başaklar için ise eğitimler evinde, yakın çevre, kardeşler, kuzenler evinde Güneş Mars kavuşumunu yaşadınız. Şimdi e, Plüto ile olumlu açıda olduğu için Güneş ve Mars şimdi aşkla ilgili, çocuklarınızla ilgili destek veriyor. Ancak evlilik ve ortaklıkla ilgili de baskı altında hissedebilirsiniz kendinizi ya da birlikte hareket etmekle ilgili kendinizi baskı altında hissediyorsunuz. Aslında hayaliniz birlikte hareket etmek, evlenmek ve ortaklık yapmakla ilgili de olabilir. Yükselen teraziler için arkadaşlar Güneş ve Mars kavuşumunu para evlerinde gerçekleştirdiler ve Plüto'dan bu hafta güçlü enerjiyi dördüncü evlerinden alıyorlar ve ailede güç topladıkları bir dönemdeler. Maddi anlamda ailede güç topladıkları bir dönemdesiniz. Satürn sizin altıncı evinizde olduğu için biraz günlük yaşamınızda kendinizi baskı altında hissediyorsunuz parasal yönden. Ancak hayalleriniz maddi anlamda güç toplamakla ilgili olabilir arkadaşlar. Yükselen akrepler için ise onların Güneş ve Mars kavuşumu birinci evlerinde gerçekleşti. Kendilerini atağa geçme konusunda biraz öfkeli hissettiler. Şimdi yakın çevreden destek aldıkları ve yakın çevrenizle birlikte güç toplamaya başladığınız, cesaretinizi toplamaya başladığınız bir dönemdesiniz. Sevgilinizle ilgili, çocuklarınızla ilgili, borsalarla ilgili kendinizi bu konulardan biriyle, hepsiyle ilgili baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Ancak hayalleriniz aşktan yana, çocuklardan yana, borsa ve şanstan yana bu konuyla ilgili atağa geçmek istiyorsunuz. Yükselen yaylar için ise Mars ve Güneş kavuşumunu on ikinci evinizde yaşadınız ve Plüto'dan bu hafta gücünüzü maddi konulardan toplamaya başlıyorsunuz. Maddi konularla ilgili ruhunuzda bir atağa geçme isteği, gücünüzü toplama, cesaretinizi ortaya koyma isteği olabilir. Satürn sizin dördüncü evinizde, aile ailede baskı altındasınız arkadaşlar. Aile konuları ile ilgili kendinizi baskı altında hissediyorsunuz. Ancak hayalleriniz de ailevi meselelerle ilgili, bunları gerçekleştirmek için de uğraşıyorsunuz diyebiliriz. Yükselen Oğlaklar için ise arkadaşlar Mars ve Güneş kavuşumunu on birinci evinizde yaşadınız ve Plüto'nun desteğini bu hafta birinci evinizden yaşıyorsunuz ve kendi gücünüzü sosyal çevrede ortaya kendi gücünüzü toplayıp kendinizi sosyal çevrede ortaya geçmekle ilgili, ortaya koymakla ilgili bir potansiyeliniz var. Yakın çevrenizden bu konuda baskı hissediyorsunuz. Tabii bu konu e-ticaretle de ilgili olabilir. Sosyal medya kanalları ile ilgili de olabilir. Ee, so, böyle hissediyor olabilirsiniz. Yakın çevrenizden baskı hissediyorsunuz. Ancak hayallerinizde bu yakın çevrenizde bu sosyal medya işlerinden kazanç elde etmek olabilir. Bu konuyla ilgili gücünüzü toplamaya çalışıyorsunuz ve yükselen kovalar için ise kariyer evinizde Güneş ve Mars kavuşumunu yaşadınız arkadaşlar. Ruhsal olarak bu konuda, kariyerle ilgili konuda bu haftayı biraz öfkeli geçirmiş olabilirsiniz kariyerle ilgili. Ancak ruhsal açıdan gücünüzü ve cesaretinizi kariyer hayatınızla ilgili toplamaya çalışıyorsunuz, ortaya koymaya çalışıyorsunuz. Baskı altında olduğunuz konunuz para, para konusunda biraz baskı hissediyorsunuz. Baskı altında hissediyorsunuz kendinizi. Ancak hayallerinizde maddi konularla ilgili atağa geçmek ve son olarak yükselen balıklar için ise Güneş-Mars kavuşumunu arkadaşlar dokuzuncu evinizde yaşadınız ve uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmakla ilgili bazı problemler ve öfke patlamalarını yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Plüto sizin on birinci evinizde, bu konuda sosyal çevrenizden oldukça destek alıyorsunuz ve sosyal çevrede güç ve cesaret toplamaya çalışıyorsunuz. Ancak kendinizi de bir yandan birinci evinizde Satürn olduğu için baskı altında hissediyorsunuz ve bu baskıdan dolayı da gergin hissediyor olabilirsiniz. Ancak hayalleriniz kendi hayallerinizi gerçekleştirmek olduğu için de bu hayalin de peşinden koşmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ve böylelikle bu haftanın özetini geçmiş oluyoruz. Detayları biliyorsunuz, hafta içinde elimden geldiğince her gün çekmeye çalışıyorum. Bazen aksaklıklar ve yoğunluklardan dolayı çekemiyorum. Ama bu hafta kendimi biraz ayarladım. İnşallah çekeceğim diye düşünüyorum. Ve çok kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bu haftanız güzel geçsin. Cesaretli, güçlü bir hafta geçirelim. Ee, gücümüzü kolaylıkla ortaya koyabilelim diye dilekte bulunuyorum ve hoşça kalın diyorum.